Oldu.
Arabaya bindirsin. Ayağını alalım bunu. Enes'in. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ayaklarımızı. Var var.
Var, kemeri var.
Kemeri var burada.
Arkada fakat.
Baba.
Bas bakalım.
Bas bakalım.
Welcome using smart wheelchair. Look out, reversing.
Aferin sana. Çok güzel.
Look out, reversing.
Evet. Enes kardeşimizin sosyal medyadan bir talebi olmuştu. Bizler de harekete geçtik haberi alır almaz. Hemen gelip kendisine bir tane araba hediye ettik. Az önce çıkardık. Yalnız o araba çok kullanışlı değildi Enes'imize. Daha fonksiyonlu ve uzaktan kumandalı, annesinin de beraber hareket edebileceği bir bu sandalyeyi kendisine aldık. Hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Enes'imizin yüzünü güldürdüler. Değil mi Enes'im? Mutlusun.
<laughs> Evet.
Look out, reversing.
Bak evet.
Look out, reversing.
Kendisi artık rahat rahat okuluna gidebilecek. Enes 4. sınıfa gidiyor. Özel bir kardeşimiz.
Evet.
Look out, reversing.
Evet.
Çok zeki. Allah analı babalı büyüsün.
Look out, reversing.
İnşallah tez zamanda da şifa versin.
İnşallah.
<laughs> Ve çok anlayışlı. Allah Teala ailesine yardımcısı olsun kendisinin de.
Amin.
Bizden bir isteyen var mı Enes'im?
Yok.
Bu yeterli diyorsun yani. Böyle de gönlü zengin.
Mesela
Look out, reversing.
Daha fazlasını istemiyor. Kendisine Allah sağlık, afiyet versin. Bağışçı ve gönüllerimize teşekkür ediyoruz. İyiliklerle dünyayı iyileştireceğiz inşallah. Hep beraber iyilikleri çoğaltalım.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Aferin.
Aferin sana.
Oğlumun sandalyesi geldi. Hayırseverimize tekrardan çok çok teşekkür ederim. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Bu konuda sesimizi duyuran Devrim Gazetesi'ne de çok çok teşekkür ederim.
Araba yani çok beğendim. Çok mutlu oldum. Yardım eden kişiye çok teşekkür ederim.